Öğrencilerimiz mağdur. Biz öğrencilerimizin kendi okumuş oldukları öğretmenlerde dördüncü sınıfa kadar devam etmesini istiyoruz. Okulumuz yarı dönemli olduğu için hiçbir problem yokken ama şimdi tam zamanlıya geçtiklerinden dolayı bütün öğrencilerimiz sıkıntıda. Öğretmenlerimiz de aynı şekilde öğretmenlerimize norm fazlasından dolayı gönderiyorlar, boşta kalıyor. Biz bunu istemiyoruz. O yüzden bizler elimizden geleni yapacağız. Ee, bütün öğrenciler hangi öğretmenle başladıysa o öğretmenle devam etmek zorunda. Bir ile dördüncü sınıfa kadar okutmak zorundalar. Öyle bir şey olma gibi bir durum yok. Böyle bir kanun var. Evet, biz bunun arkasında duracağız. Öğretmenlerimize norm fazlası deyip de onları boşa çıkartamazlar. Öğretmenlerimiz değişemez. Okulumuz yarı zamanlıdan tam zamanlıya geçiş olamaz. Çünkü okulumuz yeterli değil. Bin tane, bin öğrenciyi geçik küçük bir okulda bunlar eğitim alamaz. Biz deprem bölgesindeyiz. Deprem olduğu sürede düşünseniz ya, biz çocuklarımızı nasıl çıkartacağız? Yarı zamanlıyken yağmur yağdığında okulda bu kadar kaos yaşarken tam zamanlı olup da bini geçik öğrenci oradan nasıl çıkacak? Sizlere soruyorum, nasıl çıkacak? Hiç mi düşünmüyorsunuz bu yavruları? Hiç mi görmüyorsunuz? Biz elimizden geleni yapacağız. Biz okulumuzun yarı zamanlı olup öğrencilerimizin bir ile dördüncü sınıfa kadar aynı öğretmende kalmalarını istiyoruz. Ve elimizden geleni yapacağız. Bu toplanmamızın sebebi budur. Biz dilekçelerimizi yazdık. Elimizden geleni yapıyoruz. Lütfen sizler de elinizden geleni yapın. Bu şekilde olmaz. E, çünkü burası gerçekten deprem bölgesi. Bunu hepimiz biliyoruz. Çocuklarımızın bini geçik öğrenciyi biz o okulda küçük sınıflarda birçok öğrenciyle eğitim aldıramayız. Bunlar bizim çocuklarımız, geleceğin çocukları. Biz buna göz yumamayız. Çocuklarımızın psikolojisi, çocuklarımızın eee, arkadaşlarından ayrılması, çocuklarımızın öğretmenlerinden ayrılması, okuldan soğuması bizim eğitimimizi engelleyecektir. Bizler bunları çocuklarımıza yapamayız. Öyle değil mi arkadaşlar? Evet. Hepimiz birliğiz değil mi? Birliğiz. Evet, biz çocuklarımızın daha iyi bir eğitim alması için yarı zamanlı olarak aynı öğretmenlerde kalarak eğitimlerine devam etmesini istiyoruz.